Herkese selam. Evet, bugün sizlerle böyle ufak bir besin etiketi okuma pratiği videosu çekiyorum. YouTube'dan bunu takip edebilirsiniz. Elimde mutfakta bulduğum Etiform'un limon lifli kepekli bisküvisi var. Kesinlikle marka, reklam ya da işbirliği yok. E, zaten besin etiketi okumayı öğrenmek istiyorsak böyle bol bol ürünleri de çeşitlendirerek öğrendikten sonra e, fırsat buldukça evde pratik yapmak lazım. Şimdi bir besini, paketi elimize aldığımızda ilk kontrol ettiğim tabii ki son kullanım tarihi ve tavsiye edilen tüketim tarihi. Bu zaten olmazsa olmaz. Biliyoruz ki paketlerin arkasında enerji ve besin öğeleri tablosu var. Şimdi bu tabloya geçmeden önce, önce üst kısımda her zaman bu besin etiketlerinin içerisindeki bütün, e, ham maddeler, kullanılan malzemeler, her şey yazar. Ve bunlar yüzdesel olarak çoktan aza doğru yazılır. Yani burayı, bu paketi kontrol ettiğimde içindekilerde önce buğday unu yazıyor. Demek ki en çok buğday unu kunu-, e, kullanılmış. Böyle çoktan aza doğru bir oranlama olur paketlerde. Sonrasında eğer herhangi bir besine karşı alerjimiz, bir duyarlılığımız varsa mutlaka eser miktarda kullanılan ibarelere, bölümlere dikkat etmemiz gerekiyor. Bu paketin arkasına yine baktığımda eser miktarda fındık, susam, süt ürünü ve yumurta içerebilir yazıyor. Bunu, e, direkt paketin içerisinde biz görmesek, kullanılmasa da, örneğin bu paketin, e, enerji ve besin öğeleri kısmında susam yok ama, e, çapraz bulaş riskine karşı aslında üretim kaynaklı olarak bizi uyarıyor oluyor. Özellikle çölyak hastaları için çok dikkat edilmesi gereken bir, e, ifade. Bunu mutlaka kontrol ediyoruz. Sonrasında enerji ve besin öğeleri kısmına, tablosuna geçiyorum. Şimdi burada paketimin net miktarı elli gram. Enerji ve besin öğeleri tablosunu kontrol ettiğimde zaten elli gram üzerinden bana değerler verilmiş. Bazen paket gramajı mesela yirmi gram oluyor ama yüz gram üzerinden değerler verilmiş oluyor. Dolayısıyla o zaman, e, yüz gramında bu kadar varsa işte yirmi gramında bu kadar vardır gibi yine bir matematik, e, oransal hesaplamaya ihtiyaç duyuyorum. Bu pakette olduğu gibi verildiği için böyle bir hesaplama yapmayacağım.
Önce karbonhidrat miktarını kontrol ediyorum. Karbonhidrat miktarına baktığımda bu pakette otuz beş gram karbonhidrat var. Ki karbonhidrat miktarı biz diyabetler için çok önemli. Çünkü biz, e, kan şekerlerimizi en hızlı karbonhidratlar yükselttiği için insülin dozlarımızı da, e, daha çok karbonhidratları baz alarak hesaplıyoruz. Sonrasında şekerler, değil mi? Şekerler bazen paketlerde şimdi böyle daha içeri kısımlarda ya da önlerine tire konularak yazılır. Bu demek oluyor ki senin ekstra şeker miktarını, karbonhidrat miktarını eklemene gerek yok. Ben zaten bunun içine dahil oldum. Yani bu otuz beş gram karbonhidratın içinde şekerler de, e, ne, eklenmiş durumda. Ekstra eklememize gerek yok. Buna dikkat ediyoruz. E, hemen şimdi bu paketin üst kısmına geri dönecek olursak, e, invert şeker grubu, şeker, maltodekstrin, e, kullanıldığını görüyorum. Yani bir ürünün light olması, diyabetik yazması, e, şekersiz ifadeleri olması biz diyabetler için limitsiz bir, e, tüketim, e, anlamına kesinlikle gelmiyor. Ya da o, e, besinin kesinlikle şeker içermediği anlamına gelmiyor. Bunlara çok dikkat ediyoruz. Şekerlerden sonra lif kısmı, lif tüketimi yine biz diyabetler için, e, lifli ürünler kullanmayı, tüketmeyi tercih ediyoruz. iki nokta altı, elli gramında iki nokta altı lif varmış. Eğer beş gramın altındaysa lif miktarı, ben bunu zaten karbonhidratlardan çıkarmıyorum. Evet, tuz miktarına baktığımda sıfır nokta on üç, e, tuz miktarı oldukça az elli gramında. Yağlara bakıyorum, elli gramda yedi, e, gram yağ var. Bunun üç buçuk gramı da doymuş yağlardan geliyor. Dolayısıyla aslında, e, ne tükettiğim, ne satın aldığım, ne kadar tükettiğim, hangi saatte tükettiğim ve bunun karşılığında insüline ihtiyaç duyacak mıyım, ek doz yapacak mıyım vesaire, bütün bu hesaplamalar zaten biliyorsunuz karbonhidrat sayımı eğitiminde de öğretiliyor. Biz diyabetlilerin artık günlük rutininde çok böyle oturtması gereken kavramlar. Ee, umarım bir miktarda olsa sizlere faydalı olmuştur ve böyle, e, sağlıklı, e, ne aldığımızın farkında, bilincinde olarak marketlerde, e, alışveriş seçimlerimizi yaparız. Herkese çok güzel bir gün olsun.